Selamünaleyküm kardeşim.
Selam.
Önce seni bir tanıyalım. Ondan sonra İsmail kardeşim, seni oyun kuşusu biliyoruz ama sende değişik yenicelerden bolca var.
Ben İsmail. Ben İsmail Çetinkaya.
Bango türlerinden. Onları bir gezelim. Sonra oyun kuşlarımızı da gezelim.
Tabii.
Buyur. Hoppa. İsmail Çetinkaya kardeşimizin yeniceleri. Ay maşallah maşallah.
Postayı bakıcı olarak kullanmıyorum ben. Sevmiyorum.
Postaya gerek yok diyorsun. Zaten bunlar bakıyor.
Evet, bunlarla hem yediklerini inkar etmiyorlar, hem yavruları büyütüyorlar.
Allah'ım çok güzel hayvanlar ya. Özellikle şurada bir çikolata yakaladım arkadaşlar. Dişi.
Bulgar o.
Bayağı da yavru var bunların içlerinde.
Yavrular var. Burada yeni çıkan yavrularımız var.
Hoppa. Bismillah. Sıkıntı yok.
Oğuzhan. Al. At bunu.
Hoppa.
Bahçeye. Öbür tarafa.
Şu yavrunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Mavi kapaklı gelmiş. Cici bir yavru. Hoppa. Gel. Ya bango kuşları hem çok hareketli hem de gözde kuşlar. Şöyle göstereyim. Baksanıza hepsi şıkır şıkır. Bu ara rakamsal değerleri de yüksek. Hani 400 ile 600 lira arası dönüyor bu kuşlarda. <clears throat> Eskiden olsa bakıcı yapılırdı ama şimdi
Ben hem renkleri hoşuma gidiyor. Oyun kuşu baktığımız için mavi renk daha tatlı geliyor. Bunların da mavisi hoşumuza gidiyor.
bunlar biraz daha dediğim gibi canlı maviler. Yavru büyümüş. <clears throat> Şöyle. Bunlarda en çok beğendiklerin hangileri?
Takım olarak mı?
Yani tek tek olur, takım olur. Yakala da bir görelim. Kim var kim yok.
Şöyle söyleyeyim.
Senin ilgini çeken benim ilgimi de çekmiş mi? Sen göster, ben yakalarım.
Orada yok. Heh.
Hoppa. Birini istersen ver bana. Sen rahat tut diye söylüyorum.
Bunlar beyaz kuyruk. Diğerleri mavi kuyruk. Bu ikisi beyaz kuyruk.
Kuyruktan beyaz.
Evet. Şöyle.
Şöyle kafa yapısını da bir görelim. Heh. Cici cici. Güllü. Ağlayan göz dediklerimizden arkadaşlar. Gözler sulu. Bunlar orijinalden. Bu da çikolata. Benim ilk ilgimi çekendi.
Çikolatası.
Güzel bir dişi. Çok güzel bir dişi. Emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Hoş bir dişi. Bence güzel kuşlar. Damızlık yapmak için de, keyif almak için de. Ayrıca bunları uçursan da güzel uçarlar ha.
Niyetim o bu sene.
Yavrulardan uçuracağız galiba.
Aynen yavruları hepsini atacağım. Karşıda boş kümesim var.
Uçum kümesi.
Aynen.
Aynı zamanda bunların içinde Mardinler var.
Bunları eşe attıklarım var.
Arkadaşlar İsmail kardeşimizin bir videosunu daha paylaşacağım bu videodan sonra. Abimizin, öyle söyleyeyim. Oyun kuşları uçurduk. Uzun, güzel, sohbetli, keyifli bir video. Hepinize tavsiye ederim. Çok güzel yerleri var. Orada çok güzel, keyifle hem semaverde çayımızı içtik, hem muhabbetimizi yaptık. Şimdi bu kümes harici kuşlarımız var, Mardinler. Onlara da bakacağız.
Onların kuşların hepsinin çok özel hikayeleri var bizde.
Hadi gelelim bakalım. Sercancığım acık sessiz olur musun canım? Seviyorum seni. Gel. Bakalım diğer kümeslere. Yakışıklı, senin de kuşların var mı? Nerede?
Orada.
Göster bakalım.
Onlar Oğuzhan'ın kuşları.
Hadi sal bakalım onları. Çıkıyorlar mı dışarı? Arkadaşlar gazı verdim. Kuşlar kaçarsa yapacak bir şey yok.
Yok yok. Oğuzhan'ın kuşları onlar.
Hadi Oğuzhan uçur bakalım, biraz da seni izleyelim. Oğuzhan kaç yaşında abi?
6.
6 yaşında. Sal dışarı uçsunlar biraz görelim. Oğuzhan. Oğuzhan'ın kuşları. Hadi uçur bakalım be.
Geç. Lan geç geç geç.
Hadi sal.
Yakalamışlar bunları. Kimden yakalıyorlar?
Avare de mi yakalıyor lan bu?
Aha Amerika.
Karacabey'de olacak da avare yakalamayacak. Heh. Var mı başka?
Bak.
Oğlum bir sürü kuşun var ya lan senin. Hayda. Tamam gel.
Gel gel.
Hadi gel.
Sağ olasın.
Oo, Isparta var. Taklacı Mardin var. Bunu yakaladın mı?
Tanıdım tabii ki. Kayıtlı ya bunlar. Ara sıra durumlara bakıyor ya.
Murat amcasıyla beraber yakalamışlar onu.
Yakışıklı, bunu yakaladın mı?
Neyi?
Şuradaki kuşu.
Bu mu?
Evet.
Yakaladık.
Aferin lan sana. Kanadını da bantlamışsın.
Alışınca salacaksın değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar, kendi küçük yüreği büyük kardeşimiz. Babası kurtulmak amaçlı artık o kafesi vermiş gibime geliyor.
Ama benim kuşlara zarar vermesin, ne yaparsa yapsın.
<laughs> Hayda, kuşları da kovalıyor, uçuruyor bak.
Sopası mopası hepsi var.
Her şeyi yapıyor.
Yapıyor.
Tamam. Kuşçu olmuş bu. Çekirdekten seyis yetişiyor. Hadi gel bakalım bir de dalalım senin damızlıkların içine. Lan ne yapıyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum kaybedeceğim kuşları, dur.
Yok yok yok, alışma ama.
Ben bir tanesinin fire olduğunu düşünüyorum. Hop, ikinci de gitti.
Yok yok, gelir onlar.
Tamam, dalalım hadi. <laughs> Kardeşim bismillah.
Bismillah.
Hayırlı bereketli olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Bir tane kuşumuz rahatsız mı?
Bu kuşumuz <clears throat> bizim yan tarafta diğer kümesteki kuşlarımızın oradan aldığımız bir yavru. 3 yıldan beri ben de doğuştan kör. İki gözü.
İki gözü de doğuştan görmüyor.
Evet.
3 yıldır buna bakıyorsun.
2 yıl boyunca bir fiil hiç kendim yemek yemeden, doyurmadan görmüyor.
Gözü var ama görmüyor değil mi?
Kesinlikle.
Tepki yok.
Aynen. Diğer gözü zaten yok. Doğuştan kör. Kendim yemek yemeden gelip elimle besledim bunu. Pompayla, elle. Çok kişi dedi kopar kafasını, işte kes kafasını at, acı çekmesin. Ben kıyamadım. Yani Cenab-ı Allah vermiş canını. Biz alamayız.
3 senedir bu şekilde bu hayvana bakıyorsun.
Bakıyorum yani. Herkese de söylüyorum. Ben kuşçuluğu bırakırım. Kuşlarımın hepsini satarım ama bu kuşu kimseye vermem. Götürürüm evimde, balkonumda, kafeste bakarım. Çünkü kime verirsem vereyim kimse uğraşmaz benim gibi. Atar kediye ya da keser kafasını atar. Ben mutluyum onunla. O da benimle mutlu. Kümese girdi mi aç olsun geliyor ayaklarımın dibine yem istiyor.
Hissediyor değil mi nerede olduğunu?
Aynen.
Gözü görmez ama gönlünü hissediyor.
Evet.
Senin de gönül güzelliğin için ben de teşekkür ediyorum. Bence çok çok güzel bir davranış.
Allah razı olsun.
Kuşu diğerleri gibi kesmek, atmak yerine hayvana 3 yıldır emek veriyorsun.
Evet. Ömrü olduğu kadar bende yaşar.
Allah razı olsun. Şimdi bu damızlıklar bahçede uçurduğumuz güzel bir bölüm var arkadaşlar. Bu videodan hemen sonra paylaşacağız. Yaklaşık 1,5 saatlik çok güzel bir video çektik. Bu kuşların yavruları orada uçurduklarımız, doğru mu?
Tabii bunlarım var. Diğer kümestekilerim var. Burası tek soy değil. Ama yan taraf tek soy. Burada işte farklı farklı soylar var. Hepsinin ırkı soyu belli. Buradan üretip aşağıda uçurmaya uğraşıyoruz. Anlattığım rahmetli dede var ya. Mesela karşıda arkada boz bir bitti var.
Tamam.
Mesela dedenin erkeği o.
Bu Ankara'da rahmetli olan bir dedemiz.
Aynen.
Diğer videodan dedenin hikayesini dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Çok
Şu ibikli yavru da onların yavruları.
övündüğümüz güzel bir mevzu.
Eşi yatıyor.
Şimdi şöyle yuvalıklarda yavrular görüyorum. Maşallah. Yumurtalar var. Büyüyen yavrular var. Şöyle yumurtaya yatanlar var. Şöyle gösterelim. Emektir kardeşler. Bir maşallah denir. Bak şimdi çikolata kalktı. Yavruları var orada. Uzaktan şöyle yapayım. Göstereyim. Üstte tepeli yatıyor. Burada bir çift büyümüş. Amca ben de buradayım diyorlar. Maşallah. Bunların rengi çok hoşuma gitti yalnız. Ele alsana bir onları.
Hemen.
Bence çok güzeller. Bizim ballılardan olacak. Sinekli ballı. Maşallah.
Arada Kırıkkale İstanbul'dan Tuncay Ekinci diye bir abimiz var. Görürse kulakları çınlasın. Allah razı olsun. Onun sayesinde edindik kuşları. TGF'yi yazan kişi. TGF'nin tüzüğünü hazırlayan kişi.
Bunlar da onların kuşlarının soyu.
Soyları.
Yumurtalar var. Yumurtaya yatanlar var.
Bu Kırıkkale'den edinip aldığımız kuşlar dediğimiz var ya Ferhat.
Evet abi.
O kuşlardan o kuşlar. O çikolata da çok böyle iyi uçururum, seyrederim, meraklıyım, vaktim var diyene hediye ederim o çikolatayı.
Şu.
Ama
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu 4-5 saat uçuyor dediğimiz kuş mu?
var ve çikolatayı veririm.
4-5 saat uçuyor mu bu?
4 saat, 5 saat, hava biraz serin olsun 6 saat deviriyor. 30 metre, 40 metreleri taş ama biz zamandan dolayı uğraşamıyoruz.
Uğraşamıyoruz onunla diyorum.
Mahvediyor bizi.
Bir de şimdi bura harici bir damızlık kümesimiz daha var. Orada tek soy var.
Evet, yan taraf.
Yan tarafta şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Allah can pekliği versin. Güzel damızlıklarım var. Bunların yavrularını bir sonraki videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
İnşallah.
Yaklaşık 1,5 saatlik çok keyifli, sohbetli bir video çektik. Ki çok güzel hatıralar anlattık videoda. Cengiz abimle birlikte. Güzel sohbetimiz oldu. Onları da göreceğiz. Haydi. Çikolata. Meşhur çikolata.
Aşağıda uçuralım deyince millet aman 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 dedikleri kuş bu kuş.
İnmiyorsa uçmasın he.
Yok.
Bunlar da ensede. Birbirlerini kovalıyorlar, yumurtlayacaklar. Allah can pekliği versin.
Oğuzhan sen yavrulara bak burada. Biz yan tarafa geçelim oğlum.
Hadi gel bakalım abi.
Hadi. Sen geç yavrulara bak. Geç.
Gel.
Geç yumurtalara yavrulara bak.
Baba benim kuşlar bu şişe.
Hadi.
Tamam.
Senin kuşların uçuyor mu? Oğuzhan'a da saldırdık kuşlarını dışarıya. Hoppala.
Bu yeniceleri gene çekmek istedim ama bir daldım bir ara oraya. Oo, çikolata akkuyruklar.
Bu çikolatanın babası o. Karşıdaki annesi. Arap da onların yavrusu.
Çikolatalardan gelme.
Geri kalan hepsi tek soy. Kırıkkale. Mustafa Özmen, Ali Özmen menşeli.
Kardeşlerin yavrular var. Yumurtaya yatan, yumurtaya yatan. Hepsi bu kümese de dalacağım. Hoppa. Uy maşallah. Bir kamyon yavru var burada gene be.
Atmaca besliyoruz biz ya.
Atmacalarımı doyuruyorum bunlarla.
Aynen.
Maşallah. Yalnız çikolata akkuyruk da efsane bir kuş galiba.
Tahsin Aydın'ın kuşlarından.
Çünkü görüntü çok güzel.
Metraj, ses, soluk 10 numara ama bizim meselemiz saat. Zorluyor bizi.
Bu da çok mu uçuyor?
Tabii soyundan o.
Çikolata üstte üstte.
Arkada yavruları var.
O da akkuyruk gelmiş yavru.
Şeyinde var. Geninde var.
Kan geninde.
Geninde var.
Gayet güzel. Ben akkuyruk seviyorum.
Beyaz kan olan kuş oynuyor. Bu gerçek.
Maviler var yerde. Şöyle. Hoppa. Vallahi benzemiş. Güzel bir yavru. Akkuyruklu. Senin oğlan karıştırıyor kümesi.
Oğuzhan! Yumurtaları değiştirme. Yumurtaları değiştirme.
Hoppa.
Yavruları değiştiriyor.
Eline emeğine sağlık kardeşim.
Amin.
Güzel kuşlar. Burada üretiyorsun, bahçede uçuruyorsun.
Burada üretip aşağıda uçuruyoruz. Atmaca doyuruyoruz. Keyif alıyoruz. Eşimize dostumuza hediye ediyoruz.
Hediye kuş isteyenler bu arkadaşa saldırabilirsiniz bak.
Kümes temizlerken yanıma gelsinler.
Çok... <laughs> Bir dakika, şu son kelimeyi bir daha söyle.
Kümes temizlerken yanıma gelsinler.
E tabii hediye de öyle bedava olmaz diyorsun yani.
Yok, hediye var. Kümes temizlerken yardım edecekler.
Tamam. Mantıklı. <laughs>
Hangi kümesten başlıyoruz?
He?
Hangi kümesten başlıyoruz?
Vay, dur bir dakika. Birinci hediyeci geldi.
Hangi kümesten başlıyoruz abi?
Nereden istiyorsan oradan gir.
Şu çikolata ya, şunu ikisini bir ele alsana çikolataların. Bence çok güzel bir kuş.
Artık son yavrularını alıyorum. Kanat ağrısı yaptı.
Dur.
Bir sene iki sene daha.
Maşallah. Çok güzel hayvan.
Şöyle bir yeni
Yapar. Dirsek atmış. Şimdi yaş geçtikten sonra belli bir süre sonra uçurmadım mı yapacak. Bu da dişisi.
Bu da dişisi. Torunu.
Maşallah. Allah can pekliği versin.
Amin.
Emeğine sağlık kardeşim. Bizi ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman beklerim.
Arkadaşlara özellikle tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videoyu izleyin. Kuş uçurduğumuz videoda sohbet gırla, muhabbet gırla.
Biz ya bize sadece istediğimiz şu. Bize saat 9'da gelmesinler. Sabah 6.30'da yerimiz, mekanımız belli. Çayımız, semaverimiz var. Her zaman bekleriz.
Biz kuş uçururuz, onlar izleyebilir.
Ben o kadar.
Sohbet, muhabbet yanında hediye.
Kimin olduğu, kim olduğu, ırkı, rengi, cinsi hiç önemli değil. Her zaman için kapımız açık. Ben olurum olmam. Önemli değil. Semaverimiz orada, çayımız orada. Demlesin bizi arasın.
Adamsın. <laughs> Eyvallah abi. Çok teşekkür ettik.